Bir kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizlerle çok özel bir motosikletin ön incelemesini yapacağım. Bu bir ön inceleme. Asıl incelemesi bir hafta sonra falan herhalde keser biçer videosunu koyarız. Sadece bir hissiyat, ön izlenim gibi bir şey çekeceğim. Ee, şu an önümde bulunan motosiklet Yamaha Y B R yüz yirmi beş iki bin altı model motosiklet. Orijinal otuz üç bin kilometrede olan, tüm parçalar orijinal. Sadece bir sol arka sinyal, bir de sol ayna değişti. Onlar orijinal değil. Ortalama sekiz dokuz yıldır bizde, iki bin altı model. Aynen dokuz yıldır falan ortalama bizde bulunan bir motosiklet. Babamın motosikleti. dokuz yıldır garajdan çıkmaz, yatar. Özel günler. Ayda toplasan iki üç defa. Kışın hiç çıkmaz zaten. Yazları için bahsediyorum. Öyle bir motosiklet. Bizden önceki sahibi de zaten bir gemiciymiş. O abimiz de zaten gemici olduğu için çok bilinmemiş. Yani şanslı bir motosiklet. Bayağı yatmış. Hiç kazası yok. İşte koruma demiri, depo kılıfı falan var ekstradan. İşte birkaç yerleri boyadı babam ekstradan. Kendi renk kattı. İşte jantları falan boyadı. Koruma demiri falan aldı, taktı. Depo kılıfı aldı. Çok güzel depo kılıfı. Şöyle bir etraftan şöyle bir genel görünüm yapayım sizler için. Ya normalde motosikletler çok ince durur. Ama gerek koruma demiri, e, gerekse depo kılıfı gerekli bir görüntü katmış. Gerekli bir görüntü katmış. Nedir? Yani bir kalınlık sağlamış, iri göstermiş. Motosikleti birazcık kaslı göstermiş. Görüyorsunuz hiç pas yok, şey yok içinde, üstünde. Bayağı temiz. Dikkatleri de üstüne çekmede üstüne yok. <laughs> Yani bir yere girdiğinde direkt kaç model. Ya bir klasik havası kazandırılmış motosiklet ki, e, bu gidişle galiba iyice klasik olacak eğer elden çıkarmazsak. Şimdi birazcık sürelim. Hissiyatından bahsedeyim nasıl bir şey oldu. Yani motosiklet otuz üç bin kilometrede ama böyle yani sıfır gibi bir şey ya. Yani öyle bir havası var motosikletin. Sesi çok güzel. Fıtı fıtı. Ee, ideal bir başlangıç motoru. Belki alırım babamdan. Bunun oylamasını da yapacağım. Alayım mı almayayım mı diye. Hissiyatı çok hoşuma gidiyor çünkü şu yuvarlak kafa, şu depo abi, şu, şu görüntü çok mükemmel duruyor. Bilmiyorum kamera açısından nasıl çıkıyor ama gerçekten mükemmel bir görüntüsü var şu duruşta. Şimdi çalıştıralım. Şu an depo boş. <laughs> Yedek depoda götürür bayağı bizi o ya. Evet, kullanış, kullanım rahatlığı mükemmel. Yani mükemmel abi, böyle nasıl desem, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok gibi bir havası var. Yani rahat, kontrası mükemmel abi. Uuu, şuraya bak.
Mükemmel ya. Şaside yamukluk, eğrilik falan hiçbir şey yok. Ee, tabii hiç kazası olmayınca motosikletin gayet ideal bir gidişi var. Yol tutuşu falan, şuradan sağa döneyim, vazgeçtim. Yol tutuşu falan mükemmel. Hissiyat on numara. Çok rahat. Hiç titreşim yok. Zaten motosikletler genelde titreşimsiz motosikletlerdir. Benimkisi de öyle. Üst devirlerde biraz titreşim hissedersiniz bunlarda. Bunda da zaten e, elciklere de babam böyle süngerimsi bir elcik takmış abi. Bu elcik bayağı bir şey titreşimi emiyor yani. Bayağı işini görüyor. Evet, biraz kele bazen çok kalın olduğu için e, takılı kalıyor gaz. Bir de eliniz küçükse benim gibi. Evet, buradan birkaç arkadaşıma da gönderme yapıyorum, o eli büyük arkadaşlara. <laughs> Eliniz benimki gibi küçükse abi biraz sıkıntı yapabiliyor. Manetlere uzanamıyorsunuz falan. O kadar yani. Ee, aynalar güzel. Süspansiyonlar mükemmel. <laughs> Hiç eskimemiş, kullanılmamış gibi. Yani mükemmel süspansiyonları var. Hiç sizi ah uh falan yok. Hele şu yollarda sürekli yamalı yollarda gidiyoruz. Estağfurullah, şimdi küfür etmek istemiyorum da. Yani sanki bir kuyruklu yıldız geçiyormuş, U F O geçiyormuş gibi bakıyor millet ya. İlk defa kamera görüyor. Bizim halk alışkın değil galiba kameraya. Kullanmaya kıyamıyorum bu motosikleti. Aslında motosikleti almamamın tereddütünde bulunduğum şey şu. Gerçekten çok orijinal bir motosiklet. Ee, çok kibar bir motosiklet. Hor kullanılmamış motosiklet. Kıyamıyorum yani. Ya bir şey olur, koruma demiri falan var ama yan yatar, bir şeyler olur, olduğu yerde devirir falan. O yüzden kıyamıyorum. E işte Yamaha Y B R gidişi, hop çukur. Sıfır hiç. on numara. Hiç sarsmadı. Evet, motor freni yaparken işte e, ön iki parmağım yetmiyor. <laughs>
Ben şuradan sağa gideyim ben ya. Aa, tersten gideyim, olsun, bir şey olmaz. Burası erkek öğrenci yurdu. Ee...
Manetlere elim uzanmıyor. O yanı kötü. Alırsam zaten bu elcikleri çıkarırım. Orijinal elciğini ya da daha ince bir elcik ayarlarım buraya. Sesi bile çok farklı yani. Şuradan çıkayım da haşat olmayalım.
<laughs> Bir de vites pedalı biraz aşağıda bunun ya. Ben şuradan sağa gideyim. Vites pedalı aşağıda, ikiye çekerken zorlanıyorum. Boşa geçiyor az önceki gibi. Kontrası çok iyi demiştim. Lastikler iyi değil, üzerindeki lastikler. Adam zaten çok bilmediği için iyi bir lastik almamış babam. Eskimemiş de bir lastikler yani. Daha dişleri üzerinde duran lastikler bunlar. Far otomatik açılıyor. Şurada herhangi bir far açma tuşu falan yok abi. Yani kontağı açınca otomatik olarak far açık. Uzun kısa var komütatörlerde. İşte sağ sol sinyal var. Korna, marş butonu var. Gösterge klasik sağ sol sinyal ışığı, boş göstergesi, uzun far. Depo kılıfı çok işe yarıyor. Hem kalın gösteriş olarak çok güzel bir gösterişi var. Deponun çizilmesini engelliyor. Kavramayı kolaylaştırıyor. Bacağınızın altından kaymıyor. Sıkıca tutabiliyorsunuz, kavrayabiliyorsunuz. Hissiyatı güzel. Genel olarak hissiyatı çok güzel. Ben zaten bu yuvarlak kafa olayına bayılıyorum. Böyle Cafe Racer havası veriyor. Ana yola girdik ya, sıkıştırmalar başlar. Bir de şöyle bir özelliği var motosikletin. Buna özel bir şey. Benimkinde böyle bir hissiyat yok. Böyle sizi yavaş gitmeye zorluyor. Hani yavaş gideceksin, fıtı fıtı gideceksin abi benle diyor.
Beni zorlamayacaksın diyor. Sanki çapır sürüyormuşum <laughs> gibi şey var yani, yavaş gitme konusunda öyle bir hissiyatı var. Ondan sonra bakalım başka bir şeyini beğenecek miyiz? İşte jantlar siyah. Burayı siyah boyamış. Koruma demiri galiba siyah boyamış. Başka bir şey yok.
Bunu alacaksın bir baba Metzeler lastik, yumuşak hamurlu. Zaten bu ebatlar ucuz oluyor genelde. Bakın far açık. Öndeki arabadan görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Far kendisi açık. Şöyle bir ufaktan viraj. Güzel. Güzel. Bir de önde hani e, grenaj yok ya abi kafada. Ön şu virajı da alalım. Ufaktan, evet. Zaten bir süper sport virajı beklemeyin. Komünitede yani. <laughs> Önde grenaj yok ya abi. Kafa grenajı yok ya bu motosiklette. Hani gidonu çevirmeyi de çok rahat kılıyor bu kafa grenajının olmaması. Yani sürüşe pozitif etki yapıyor. Biraz şeyi var ama bak yola girişe bak bak. Bak bir.
Y B kırk altı altmış üç. Bir ay sürücü. Neyse, eşek kadar adam.
Yazacaksın cezayı da.
Hadi git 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 git. Git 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 git. Hadi. Yani hız konusunda da ee, Başta o korna efso. Korna mükemmel ya. Abi bunun orijinal kornası böyle miymiş? Abi süper. Şu an bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Yüksek bir sesi var, gürültülü bir kornası var. Sürekli ağır devir. Hani ben babama kızıyordum aslında. Baba niye böyle bunu ağır devirde kullanıyorsun? Niye boğuyorsun bu motosiklet diyordum ama babamın bir suçu yokmuş anlaşılan. Yani motosiklet zorluyor sizi. Gaz tepkisi çok yumuşak. Gerçi motorun açılmasıyla alakası var bilmiyorum ama gaz tepkisi acayip yumuşak abi benimkine göre. Benimki biraz daha sert. Evet, fıtı fıtı. <laughs> Fıtı. İşte kötü özelliği bu abi yani. Gerçi ben vites düşürmedim bilerek de. Zorlamak istemedim. Şimdi on beygirlik bir makine. Yeni başlayacak arkadaşlar için hiç sıkıntı yaşatmaz. Zaten defansif sürüşü öğrenirsiniz de. Şimdi daha önce biraz daha güçlü motosiklet sürmüş adamlar için tabii can sıkabilir biraz. Geç ablacığım. Geç ablacığım. Kontrası, virajı güzel. Koruma demiri falan ekstradan. Bunların zaten parçası ucuz diyebiliyorum ben. Bayağı ucuz normal piyasaya göre. Yoksa bile alacağınız motora koruma demiri ayarlayabilirsiniz. Ben öneriyorum motosikletleri ya. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Japon kalitesi. Yani başlayacak adam iyi. Ama işte motosiklet atlayacaksanız falan tabii olmaz yani. Ya diyorsanız ki ben performanslı motosiklete atlamak istemiyorum ben. Bak işte. Eşek kadar adam, daha neyin lafını edeceksin yani. Gel gel. Gir gir gir. Gir yanıma gel. Geç abiciğim. Benim motosikletle ilgili zaten hep hissiyatım hep iyi olmuştur. <laughs> Hep beğenmişimdir ama dediğim gibi şimdi abi kullandım.
Zaten Y B R. Bir şuradan çocuk çıkacak şimdi. Ayıp olacaksınız öyle.
Yani dokuz on bin kilometre Y B R yüz yirmi beş kullandım ben. E bir süre sonra tabii ki hepimizde olan o durum oluyor. Sıkılıyoruz. Tereddütte kalmamın nedenlerinden birisi de bu. Uf, şu manzaraya bakar mısın abi? Şu manzaraya bakar mısın? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın?
Şöyle bir kontra. Oo süper ya. Mükemmel. Yakında zaten normal incelemesini de yapacağız bunun. Hero Karizma R gibi. Onun incelemesini yaptığımız gibi bunun da incelemesini yap. Motosikletleri seçmemizin amacı da şu arkadaşlar. Ee, ona da değineceğim ilk motovlog konumda. Bu motosiklet piyasasını biliyorsunuz yani berbat bir durumda. Hele, hele ki sıfır motosikletler berbat bir durumda. İşte insanlar ister istemez ikinci el motosikletlere yöneliyor. E, ikinci el motosikletlerde de e, kaliteli motosiklet bulmak zor. Güvenemiyorsun, emin olamıyorsun. Çünkü paso yalancıyız ya. Yatması yok, üzerinde küfür dahi edilmediği falan filan hepsini sallıyorlar adamlar yani. Kelime zenginliği açısından bayağı kelime üretebilen bir ülkeyiz. E bu durumda ikinci el piyasasında en güvenilir olarak alabileceğim motosiklet başlangıç motosiklet, bak onu, bunu belirtiyorum. Yani şehir içi kullanacak da olabilirsiniz. Ama başlangıç için hani durumun yoksa abi benim üç bin lira dört bin lira bu motosiklet alacak bütçem var, ekipmanım hariç diyorsanız ve bakıyorsanız motosiklet piyasası sekiz dokuz bin T L şeyler başlangıç motorları. Tabii ki bu motosiklet üç dört bin lira piyasasıyla eski model bile olsa, bakın arkadaşlar motosikletlerin modeli eski bile olsa benimkini de inceleyeceğim, çekeceğim size. Ağırlığı var yani. Sağlamlık, dayanıklılık. Boşuna Japon demiyor. Herkesin ağzında Japon'da Japon, Japon'da Japon. Boşuna Japon demiyor herkes motosiklete. Var ki bir bildikleri, herkesin bir gördüğü var ki Japon diyor millet. Hani dediğim gibi incelememizi biz baştan beri zaten düşük bütçeli arkadaşlar için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Videoları ona yönelik çekiyorduk. Umarım buna bir karşılık alabiliriz. Çünkü abone sayımız yeni başladığımız için az olması normal ama yani Karizmaları da bir nokta yedi bin kişi, yani bin yedi yüz kişi izlemiş. Az bir sayı değil yeni başlamış birisi olarak. bin yedi yüz kişiden bir en azından en kötü yüz kişi bir abone olsaydı iyiydi ya. Abone olalım arkadaşlar, abone olalım. Özet olarak mükemmel bir motosiklet. Yani satabiliriz, alıp satabilirim. Üstüne para koyup işte iki yüz iki yüz elli C C motosiklet alabilirim. Kararsızım. Tavsiyelerinizi yoruma eklerseniz sevinirim. Ayrıca bu